Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün etkili şutlar nasıl çekilir onu göstereceğim şimdi. Hadi beraber yeni şeyler de deneriz. Hemen biraz baştan başlatacağım. Mesela dur. Messi'mize getirelim. Bu arada oyun herkese Messi veriyor. Bak or ben mesela buradayım. Şuraya şuta basıp aşağı indiriyoruz. Görüyorsunuz plaseyi falan, falsoyu. Çok güzel bir gol. Mesela şimdi de ha, o diğer moddu. Tamam, şimdi Ronaldo'dan bir deneyelim. Şimdi Ronaldo o da yapıyor. Peki kimin uzaktan daha iyi şutu var? Şimdi De Bruyne de uzaktan güzel vurabiliyor. Hatta onun da güzel falsoları var. De Bruyne de sol ayak hem de sağ da vurabiliyor. Zayıf ayak yeteneği dört olduğu için bayağı iyi. Bakın bayağı iyi. De Bruyne Messi'nin çakması diyeyim. Ama çok iyi yine de. Şimdi mesela nasıl diyeyim? Dur size bir dalan şutu göstereyim. Kim bizden şey çekebiliyordu? Ruben Dias. Şimdi gösteriyorum. Bakın aşağıdan doğru yukarıya doğru. Ne yapıyorsun? Yoksa ben mi yanlış? Dur ya. De Bruyne de vardı ama dalan şutu. Dur bir. Bir şey daha deneyeceğim. Alisson. Anlamayanlara plase için bir kez daha gösterebilirim. At Messi'ci. Şimdi koşuyoruz. Hızlı depar. Çekiyoruz yukarı doğru. Şimdi aşağı doğru plase. Eğer havadan vurmanızı havadan daha çok vurmak istiyorsanız yine göstereyim. Hızlıca koşuyoruz. Yine yukarı doğru çekiyoruz. Yine aşağıdan vuruyoruz. Ama onun yukarı doğru siz kaybediyorsunuz. Çok yukarı giderse biraz daha yukarı gider falan. Orada oyun dağıldı. Neyse bay bay.